Selam genç arkadaşım. Mevsimler ve iklim ünitesinin son dersiyle beraberiz. Bu dersimizde konuyu diğer derslerde bitirdiğimiz için sadece yeni nesil soru çözümü yapacağız beraber. Yani Milli Eğitim L G S'de acaba bu üniteyle ilgili neler sorabilir? Onları irdeleyeceğiz. Yani konu başlığımız M E B nasıl sorar? Hazırsan gel başlayalım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Burada yine diğer derslerde söyledim ama bir kez daha tekrar edeyim. Dondur, çöz, dinle kuralına uygun şekilde ilerleyelim. Yani ben soruyu açtığımda önce hızlı bir şekilde dondurup çöz. Daha sonra beni dinleyerek pekiştirmeye çalış. Sadece benim soru çözümümü dinlemen faydalı olmayacaktır. Dondurup çözerek dinlersen senin için çok daha verimli olacaktır. Bunu belirtmek istiyorum. İlk sorumuzla başlayalım hemen. Güneşin doğuş saati ve batış saati ile ilgili iki grafik vermiş. Güzel bir soru diyebilirim bu soru için. Beraber yorumlayalım. Burak bir bölgede yaşıyormuş. yirmi üç Eylül ve on dört Ekim tarihleri arasında da güneşin doğuş saati ve batış saati grafikteki gibi değişmiş. Şimdi burada hemen şunu aklıma getiriyorum. Yeni nesil soru çözmenin altın kuralı, önce yeni nesili öldüreceğiz. Yani önce yeni nesili kazanım sorusu haline getireceğiz. Nasıl olacak hocam bu? Grafiği, tabloyu ya da görseli neyse yukarıdaki onu dikkatli bir şekilde yorumlayıp bitireceğiz. Şimdi güneş normalde erken doğup geç batarsa bu gündüzün uzun olduğu, yaz olduğu anlamına gelir. Ha hocam ama burada şöyle bir durum var. Grafiğe bakıyorum. Güneşin doğuş saati gittikçe öne gidiyor. Yani gittikçe daha erken doğup diğer grafiğe bakıyorum. Gittikçe daha geç batıyor. Ha, yani hocam burada kesinlikle gündüz uzuyor. Gündüz uzuyorsa bu arkadaş kesin yaza doğru gidiyor. Ama gel tarihe bakalım. yirmi üç Eylül on dört Ekim. E kardeşim ben yirmi üç Ekim, Eylül'le on dört Ekim arasında sonbahar yaşıyorum. Yani kışa doğru gidiyorum. Ben de gündüz uzamaz ki. Ha, yakaladık o zaman işte. Ben değilsem yani kuzey yarımküredeyse burası neresi? Kesinlikle güney yarımküre. Ha, yani güney yarımküre olduğunu biliyorum artık. Artık bu soru yeni nesil soru değil, kazanım tipi bir soru. Gel yorumlayalım şimdi öncüllerimizi. Ölçüm yaptığı tarihler arasında ilkbahar mevsimi yaşanır. E ben sonbahar yaşıyorum yirmi üç Eylül on dört Ekim arası. O zaman o ne yaşayacak? İlkbahar bir kesinlikle doğru.
Öğlen vakti bir cismin gölge boyunun en kısa olduğu tarih yirmi bir Haziran'dır. Şimdi bir dakika. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları kuzeye yani bize dik gelir. Bende gölge boyu en kısa olur. Bu adam güney yarımkürede. O zaman burada gölge boyu kısa değil uzun olacaktır. Attım. Güney yarımkürede yaşadığını zaten söylemiştik. Yani cevabımız bir ve üç Ceyhan. Hemen hiç zaman kaybetmeden diğer soruma geliyorum. Ne yapmış, ne istemiş benden? Dünyanın eş yükseltilerindeki farklı konumlarına özdeş tuzlu sular koymuş. Öğle vakti eşit süre güneş altında bekletmiş. E şimdi bir dakika, burada bana neyi sormaya çalışıyor olabilir? Tuzlu bir su var. Ben bunu güneşin altında bekletirsem, eğer güneş dik açılarla geliyorsa su buharlaşır. Kalan kısım çok daha tuzlu hissedilir. Çünkü su gitti. Tuz kaldı. Kalan kısım çok daha tuzlu hissedilir. Ha o zaman yaz aylarında su daha tuzlu hissedilecek kalan su, kış aylarında daha az tuzlu. Bitti. Gel yorumlayalım şimdi. yirmi bir Aralık tarihinde K şehrinde tuzluluk oranı en fazladır. K şehri nerede? Yengeç'te. yirmi bir Aralık'ta dik gelmiyor ki. Aksine eğik açılarla geliyor. Su az buharlaşır, tuzluluğu fazla falan değil, az hissederim. Çünkü su buharlaşıp gitmez. Bu yüzden biri eledim. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihlerinde L'de tuzluluk eşittir. Niye? E hocam L dediğimiz yer ekvatorda. Yani güneş ışınları yirmi bir Mart'ta ve yirmi üç Eylül'de dik açıyla gelecek. E yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de dik açıyla gelirse L kabındaki tuzluluk oranının kesinlikle hem en fazla olmasını beklerim çünkü su buharlaşıp gitti, hem de eşit olmasını beklerim. Yani ikinci öncülüm doğru. Geldim üçüncü öncülüme. yirmi bir Haziran tarihinde M şehrinde tuzluluk oranı en fazladır. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları bizim tarafa yani kuzeye dik gelir. Ama M şehri nerede? Güney yarımkürede. O zaman güney yarımküreye dik gelmeyecektir. Bu yüzden de tuzluluk oranı fazla değil, su buharlaşamadığı için az olacaktır. Bu durumda üçü de eliyorum. Cevabım kesinlikle A seçeneği oldu. Hemen gel diğer sorumuza geçelim. Şimdi bu soruda ne yapmış? Dünyanın bir konumunu vermiş. Konum bana tanıdık geliyor. Kuzey yarımküre yaz yaşayacak. Çünkü burası yirmi bir Haziran konumu. Güney yarımküre ise kış yaşayacak. Ama bana başka bir şey söylüyor. Ne diyor? K ve L şehirlerinden K şehrinde yaşanan gündüz süresi L'den fazla. Şimdi K'daki gündüz L'den fazla. Hmm. Bu nasıl olabilir? E hocam en basit ilk akla geleni söylüyorum.
K yaz yaşıyordur, kuzeydedir. L kış yaşıyordur, güneydedir. Bu yüzden K'nın gündüzü L'den uzundur. Klasik ama doğru. O zaman farklı yarımkürede tabii ki olabilirler. Devam ediyorum. Ama aklıma şu da geldi. Ne hocam? Ya bunlar aynı yarımkürede de olabilir. Nasıl olacaklar hocam? E K kuzeyde kutuplara biraz yakındır. Şunları karalayalım, kafa karıştırmasın. Kutuplara biraz yakındır. L onun biraz altındadır. Yani aynı yarım kürededirler. İkisi de yaz yaşıyorlardır belki. Ama K kutuplara daha yakın olduğu için gündüzü daha uzun yaşıyor. Bal gibi de olabilir. Yani aynı yarım kürede de olabilirler. Güzel soruymuş. Üçüncü öncüle bakıyorum. yirmi bir Haziran'da öğle vakti K'ya büyük açı ile gelecek güneş. Şimdi büyük açı neydi? Dik ya da dike yakın. E, olabilir. Nasıl olacak hocam? Bak yine karalayalım. K yengeçte olsun. Tamam. K yengeçte ise dik alır. Ama L'yi öyle bir yere koy ki K'nın gündüzü daha uzun olsun hocam. E koyarım. K'nın altında ekvatorla yengecin arasında bir yere koyarım. Böylece K dik alır. Yengeçte olduğu için L alamaz. Yani K daha büyük açıyla alır. Ayrıca K kutuplara daha yakın olduğu için gündüzü uzun yaşar. Mükemmel bir soru. Bu soruyu tekrar tekrar dinlemeni isterim açıkçası. Cevabımız D seçeneği. Hemen dördüncü sorumuza gelelim. Bana güneşin doğuş saatini ve batış saatini vermiş dikkat edersen. Bu güneşin doğuş ve batış saatiyle ilgili birçok yeni nesil soru yazılabiliyor. Bu da onlardan birisi yine. Şimdi ilk dikkatimi bu tabloda şu çekmeli bak. Bu tablolu sorular karşına çıkacaktır. Nasıl çözeceğiz? altı yirmide doğan güneş giderek daha geç doğmaya başlıyor. yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı. Ve diğer tarafa bakıyorum. on sekizde batan güneş giderek daha erken batıyor. He. E geç doğdum hocam, erken batıyorum. Yani geceler uzuyor. Bak birinci ipucunu yakaladım. Geceler uzuyor ama bitmedi. Öğrencilerin çoğu bu ilk yakalamayı, ilk attım hocam balığı tuttum bitti. Hayır, başka bir ipucu daha var. Bir de onu yakalayalım. Ne hocam? altı yirmide doğan güneş on sekizde batmış. İlk gün için konuşuyorum. E şimdi altı yirmide eğer atıyorum on iki saat gündüz on iki saat gece yaşansa altı yirmide doğan güneşin ben on sekiz yirmide tam on iki saat olması için on sekiz yirmide batmasını beklerim. Ama on iki saat bile gündüz yaşayamamış. on sekiz yirmi yerine on sekizde batmış. Yani on ikiden az. Yani başlangıçta da gece uzundu. Yani gecenin uzun olduğu tarihte başladı. Bunu da buraya yazdım. Artık soru yeni nesil değil, standart bir kazanım sorusu. Gel şimdi bakalım. Geceler uzayacak, Ayrıca başlangıçta da gece uzun olacak. Peki bu tablo nerede yapılmış olabilir, çizilmiş olabilir? Adana'ya bakalım. Kuzey yarımküre E, K. Şimdi bir dakika. Burası yirmi bir Aralık değil miydi güzel kardeşim benim? yirmi bir Aralık hocam. E yirmi bir Aralık'tan sonra ben yirmi bir Aralık'ta kışı başladım. Yani en uzun geceyi yaşadım. Daha uzatamam ki. Ama benim geceleri uzatmam lazım. Geceler uzuyor dedim. O zaman bunu direkt eledim. Güle güle Adana. Bursa'ya bakıyorum. Güney yarımküre L. Olabilir mi acaba? Burası yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran'a gidiyor. Şimdi yirmi bir Haziran onun için kış. Güney yarımküre için değil mi? O zaman kışa giderken yirmi bir Haziran'da maksimum gece olacak. O zaman kışa giderken gecenin uzaması gayet doğal. Yani L'de geceler uzuyor. Ayrıca zaten burada yirmi bir Mart tarihinde on iki on iki yaşadı. Buradan itibaren geceler uzamaya başladı. Yani başlangıçta da gece uzundu. O zaman L bölgesi olabilir Güney yarımküre için. Peki hocam mevsim doğru mu? Yani sonbahar mı olur? E, yirmi bir Haziran'da kışa başlayacağına göre kıştan önce sonbahar yaşıyor. Kesinlikle doğru. Cevabımızı bulduk. B seçeneği olacak. Hemen hiç zaman kaybetmiyorum. beşe bakalım. Şimdi beşte bana bir grafik vermiş. Gölge boyu grafiği zamanla nasıl değişmiş? yirmi bir Mart yirmi bir Haziran arasında bir yerde gölge sıfır olmuş. Şimdi bir dakika. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül olsa ekvator olur. Tamam. yirmi bir Aralık olsa Oğlak olur. yirmi bir Haziran olsa Yengeç olur. Ama hiçbiri değil sıfır olduğu yer. O zaman burası öyle yengeç değil, oğlak değil, ekvator değil. Peki neresi hocam? Şimdi yirmi bir Mart'ta ekvatora dik gelirdi. Burada ekvatorda sıfır olabilirdi. yirmi bir Haziran'da yengeçte olurdu. Yani ekvatorla yengece sıfır yarattığı yer aralığında bir yerde bu. Yani ekvatorla yengeç arasında bir yerde olabilir. Bu durumda cevabım kesinlikle D seçeneği olacaktı. Güzel bir soruymuş. Hemen diğerine bakıyoruz. Şimdi bu soruda da Oğlak dönencesindeki bir şehir olabilir. Bir kasaba olabilir. Ama şehirmiş bu soruda. Ne, neresi neresi? K şehri der, L şehri der, X şehri der. Mevzu Oğlak dönencesi benim için. Peki bana ne diyor? Oğlak dönencesi için bu grafiklerden hangisi çizilemez? Bakalım. Şimdi Oğlak dönencesi güney yarımkürede. Tarihleri de hızla yazalım. M tarihi yirmi bir Aralık, N tarihi yirmi bir Mart, K tarihi yirmi bir Haziran, L tarihi ise yirmi üç Eylül. E hocam devam ediyorum. Şimdi M'de gündüz süresi maksimum yirmi bir Aralık'ta. Doğru. Bizde minimum gündüz, güneyde yani Oğlak'ta maksimum gündüz yaşanır. Doğru. E, L ve N nereler oralar? yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart. Ekinoks. Ekinoks tarihinde on iki saat gece yaşanır, on iki saat gündüz. E bu da doğru. Devam ediyorum K'da yani yirmi bir Haziran'da biz yaz yaşarken güney kış yaşayacak ya, gündüzü minimum olacak. Doğru. Yani Adana'yı bal gibi de çizerim. Ama ben çizilemez olanı arıyorum. Bursa'ya bakıyorum. Aha buldum. Nasıl hocam, nasıl hemen gördün? E gelme açısı K'da nasıl maksimum olacak kardeşim? Gelme açısı maksimum doksan derece olur Oğlağa. O da yirmi bir Haziran'da değil. yirmi bir Haziran'da yengece dik gelir çünkü. yirmi bir Aralık'ta olur. Yani bunu çizemezsin. Yakalandın, cevap Bursa. Ha diğerlerine de hızlıca bakalım yine de. Birim yüzeye düşen enerji yazın fazla olur. Onlar için yaz K değil. K bizim için yaz çünkü. M'dir. E doğru. K da kıştır. Doğru. Kışın az açı, birim alana düşen enerji miktarı az. Yazın fazla. Öğle vakti yere dik konmuş bir cismin gölge boyu. Şimdi bir dakika. Oğlak'ta gölge boyu ne zaman sıfır olur? yirmi bir Aralık'ta dik olduğunda. E bakıyorum M yirmi bir Aralık'ta dik. Evet doğru. Peki gölge boyu ne zaman maksimum olur? E yirmi bir Haziran'da, yani bize dik gelirken ona en eğik açıyla gelecek. Bu yüzden Denizli de doğru. Bu yüzden de cevabımızın Bursa olduğunu kesinleştirmiş olduk. Hemen hiç zaman kaybetmiyorum. Diğer soruya bakıyorum. Ha bak yine güneşin doğuş batış saati. Ama burada bir farklılık var. Bir bölgedeki değişimi vermemiş. Farklı şehirler vermiş ve belirli bir tarih koymuş. Şimdi yirmi bir Aralık tarihinde dört ellide doğdun, yirmi on beşte battın. O ne güzel, bayağı da uzun bir gündüz yaşamışsın. O zaman kardeşim yirmi bir Aralık'ta bunu yaşıyorsan yaz yaşamışsın. E yirmi bir Aralık'ta hocam nasıl yaz yaşayacak? E biz yaz yaşamıyoruz. Güneyde olduğu için yaz yaşıyor. Onu da yazdım. altı on beş on sekiz on beş bir dakika yakalandı.
altı on beş, on sekiz on beş, on iki saat gündüz yaşıyor. Hem de yirmi bir Mart yirmi üç Eylül bile değil. E o zaman yirmi bir Aralık'ta gece gündüzün eşit olması demek senin kesinlikle ekvatorda olduğunu gösterir. Devam. yedi otuz, on yedi kırk beş. Şimdi yedi otuzda doğmuş. Tam on iki olsa on dokuz otuz olacak. Onu bile yapamamış. Daha erken batıp gitmiş. Yani gece uzun. Yani kış yaşıyor. E ben yaz yaşarken güney yarımkürede kim kış yaşar? Kuzey yarımküre. Bu da kuzey. dört kırk yirmi yirmi. Aa, dört kırk yirmi yirmi. Bayağı uzun bir gündüz. Bu da senin yaz yaşadığın, yani yirmi bir Aralık'ta olduğu için tarih güney yarımküre olduğunu gösterir. Şimdi yirmi bir Aralık'ta K ve M şehirleri aynı mevsim yaşar. K bakıyorum yaz, M kış. Nerede aynı mevsim yaşıyorlar? Bir yaz, biri kış. Elendi. L şehrine güneş ışınları yılda bir kez dik açıyla düşer. E ben L'ye ekvator dedim. Ekvatora tam iki kez dik açıyla düşerim. Bir yirmi bir Mart'ta, bir de yirmi üç Eylül'de. Sen de elendin güzel kardeşim. K şehri N şehrine göre ekvatora daha yakındır. Hocam ben bunu nereden bileceğim? Bilirim. Nasıl mı? Bak burada dört ellide doğdu, yirmi on beşte battı. Burada dört kırkta doğup yirmi yirmide battı. Yani N şehrinde daha erken doğup daha geç batıyor. Yani N şehrindeki gündüz K'dan uzun. E hocam o zaman N kutuplara daha yakın demek ki. E, N kutuplara daha yakınsa güney yarımkürede K şehrinin ekvatora daha yakın olduğu tam tersi olarak doğrudur. Cevabımız Ceyhan. Açıkçası çok güzel bir seçenek olmuş. Doğru cevabımız Ceyhan oldu. Hemen istersen hiç zaman kaybetmeden sekizinci soruma geliyorum. Burada bir grafik verilmiş. Grafiğin ne grafiği olduğuna dikkat et. Çünkü gündüz süresi dersen başka bir şey olur, gece süresi dersen başka bir yorum çıkar. Hemen bir çerçeve alıyorum. Gece süresi. E hocam şimdi gece süresi on sekiz ise eyvah eyvah kış. on sa aa, demek ki gündüz uzun. Yaz. on iki on iki ise yakaladım sizi. Kesinlikle ekinoks. Şimdi grafiği öldürdüm. Yorumladım yani. Geldim buraya. Burası yirmi bir Aralık, üçüncü konum. Burası yirmi bir Mart, dördüncü konum demiş üstünde. Burası yirmi bir Haziran, tamam. Burası da yirmi üç Eylül. Sen de tamamsın. Şimdi gel bakalım. Bana diyor ki Dünyanın konumlarından hareketle dönenceler üzerindeki yerlerde yaşanan gece süresi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bakalım. Yengeç dönencesi bir olur. Yengeç bir, yirmi bir Haziran. Yaz yaşamam lazım. K. E, K'da yaz yaşıyorum. Üstüne yazdık hatta. Sen doğrusun kardeşim. A. E bana doğruyu söylüyor hocam. Cevap da Adana. Hemen diğer soruya geçeyim. Ben böyle Adana'da, Bursa'da doğru yakaladım mı içime sinmez. Ne olur ne olmaz diğerlerine de bakayım derim. Belki yanlış yorumladık. Uyanalım. Yengeç dönencesi E dünya iki konumundayken A ekinoks, ya L ya N olacak. Bu M demiş. Olmadı. Yanlış. Oğlak dönencesi dünya üçteyken yirmi bir Aralık A gündüz uzun, gece kısa olacak. Çünkü yirmi bir Aralık'ta yaza başlıyor Oğlak dönencesi. E L demiş. E, L ekinoks değil miydi kardeşim? Olmadı. Elendin. Oğlak dönencesi dört A gene ekinoks. Yani L ya da N demeli. O gitmiş K demiş. Seni de eledim. Hocam zaten Adana'yı bulmuştuk. Uzattınız. Hayır. Bizim tek yanlış bile yapmaya tahammülümüz yok. Tüm seçeneklere bakılacak. Geçtim hemen diğer soruya. Evet, ben de iklim soruları nerede diyordum. Geldik iklim sorusuna. Rüzgar sorusuyla karşındayım. Şimdi yüksekten alçağa eser rüzgar, onu biliyorum. Geç, cebimde okudum, bilgiyi aldım. Birbirine komşu P R şehirleri, bu şehirlerde hava yoğunluğunu gösteren tablo verilmiş. Şimdi P'deki hava yoğunluğu fazla. Yazalım o zaman. Burası yüksek basınç. O zaman R'deki al-, hava yoğunluğu azsa alçak basınç. Doğru mu oldu sence hocam? Hemen bakalım. Hava yoğunluğu dediğimiz neydi kardeşim? Taneciklerin iç içe geçmesi. Basınç yüksekken yoğunluk fazla olur. Bu yüzden P'nin yüksek, R'nin alçak basınç olduğu kesinlikle doğru bir yorum. E hocam bakalım. P şehrindeki hava basıncı R'dekinden fazladır. Evet, yüksek basınç dedim, alçak basınç dedim. A, direkt cevaba ulaştım. Yine Adana'da doğru. İçime sinmez. Neydi kural? Hepsine bak. P şehrinde yağış görülme ihtimali S'ye göre daha yüksektir. Şimdi P'de yağış görülme ihtimali yüksek falan değil. Çünkü burası yüksek basınç. Yüksek basınçta tanecik yükselemez. Büyük basınç olduğu için yüksek basınç, su buharı aşağıda kalır. Alçalıcı hareket yapar. Yukarıya çıkıp da bulut yağmur yapamaz. Geç. Bursa yanlış. R şehrinde alçalıcı hava hareketi vardır. Ha tabi tabi ben de düşerim. Ne oldu hocam?
Klasik bir düşme durumudur bu. Alçak basınç alçalır. Hayır efendim. Alçak basınç az basınç demektir. Az basınç olan ortamda da su buharı rahatlıkla yükselir. Kesinlikle yanlış. Rüzgar R şehrinden P şehrine eser. R'den P'ye değil. Ya yukarıda söyledi. Bak sorunun kökünde bile ipucu var. Yüksekten alçağa eser. Eledim cevabım. Kesinlikle A seçeneği oldu. Geldik onuncu soruya. Vallahi ben görseli görünce küresel ısınma olduğunu artık anlıyorum. Niye hocam? Buzul var, buzul yok. Eyvah eyvah küresel ısınma. Ha zor mu diye eyvah eyvah. Hayır. Kötü bir senaryo olduğu için küresel ısınma eyvah dedik. Uzmanların ileri sürdüğü bu değişim, yani küresel ısınma değişimi aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesine yol açmaz? Yani küresel ısınma neye yol açmaz? Bakalım. Fosil yakıtların e, enerji kaynağı olarak kullanımının artması. Ya küresel ısınma dediğim zaten temelde en büyük neden bu lanet olası fosil yakıt. Fosil yakıtı yakıyorum, çıkan gaz atmosferde birikip sera etkisi yapıyor. Yani bu değişime tabii ki fosil yakıt sebep olur. O yüzden yol açmaz dediği için Adana elendi. Yürüyerek gidilebilecek yere motorlu taşıt. Hayır. Ya yürümek, bisiklete binmek, elektrikli araç kullanmak bunlar küresel ısınmayı önler. E sen yürüyerek gidebileceğin yere motorlu taşıt kullanarak git. E kardeşim o zaman bu değişime tabii ki sebep olursun. Tabii ki küresel ısınmayı artırırsın. Ama ben yol açmayacak bir şey arıyorum. Sen de git. Toplu taşıma araçlarının kullanımını teşvik etmesi. İşte güzel. Tabii ki bu güzel. Toplu taşıma aracı kullanacağız. Tabii ki yürüyerek gideceğiz. Tabii ki, tabii ki her yere yürüyemem. Ama yürüyemiyorsam bisiklete binerim. Bisiklet mi olmadı? Toplu taşıt kullanırım. Ha şahsi arabam da olabilir. Ya ama her evde yüksek motor gücüne sahip, fosil yakıt yakıtı yakma ihtimali çok yüksek olan araçlar kullanmayalım. Daha çevreci yaklaşalım ki bu felaket senaryosu da başımıza gelmesin. Cevabımız Ceyhan. Geldik diğer sorumuza. Ankara'da yaz aylarının iklim özelliği sıcak ve kurakmış. Hmm, tamam. Normaldeki durumu bana veriyor. Diyor ki yani yazın sıcak ve kurak olacak Ankara. Peki meteoroloji ne demiş? Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu hava durumu tahminine göre kavurucu sıcaklar yerine sağanak yağış. Aa, kavurucu sıcağın yerine sağanak yağış geliyor. Sıcakların yeni haftayla birlikte birkaç derece azalması ancak yine de mevsim normallerinin üzerinde seyredeceği belirtildi. Ankara'da öğlen saatlerinden itibaren yirmi sıralarına kadar yerel olmak üzere sağanak, gök gürültülü sağanak, aa, bayağı yağış var. Ankara'da rüzgar genellikle kuzey yönlerinde hafif orta kuvvetten esecek. Tamam, anladık.
Şimdi gel bakalım. Buna göre bu metinden hareketle hangilerinin çıkarımına ulaşılabilir? Sağanak yağış bölgenin ikliminin değiştiğini gösterir. Şimdi bana diyor ki, bakın dikkatle bakalım. Yaz ayları sıcak ve kurak geçecek. E yapmış olduğu hava durumu tahmini de kavurucu sıcaklar yerini sağanak yağışa bırakıyor. Sıcakların da yeni haftayla birlikte birkaç derece azalacağı ancak yine de mevsim normallerinin üzerinde seyredecek. Burada iklime ters bir şey okuyamıyorum ben. Yani bana yukarıda yazın ortasında olmaması gereken bir şeyden bahsetmedi ki. Bana yukarıda gayet de belli ki böyle yazdan sonbahara doğru geçen bir dönemden bahsediyor. Yani sağanak yağış böyle iklim değiştiğini falan göstermez. Beklenti dahilinde olmuş zaten. Bu tahmin klimatologlar. Mm-mm. Klimatolog iklim bilimcidir. Bu meteoroloji olduğu için meteorolog tarafından yapılır. E sen de gittin kardeşim. Ankara'nın kuzey yönlerinde alçalıcı hava hareketlerinin meydana gelmesi beklenir. Nereden bileceğim hocam? E şuradan kuzey yönlerinden hafif hafif, yani genellikle kuzey yönlerinden hafif, ara sıra da orta kuvvette rüzgar esmesini bekliyorum. Şimdi kuzeyden geliyor, kuzeyden kuzeyden. O zaman kuzey yüksek basınç alanı. E yüksek basınçta da hava alçalırdı. Yani üç doğru, cevabımız net Ceyhan. İşte bu kadar. Şimdi güzel kardeşim beni iyi dinle. Mevsimlerin oluşumu ve iklim ünitesini bitirdim. Konuyu anlatmaya çalıştım. Yeni nesil, kazanım tipi, hatta aralarda basit düzeyde etkinlikler ama öyle doğru yanlışı değil, çıkabilecek soru tarzına uygun etkinlikleri de çözdüm. Şimdi sıra sende. Bol soru çözerek, bol tekrar yaparak bu üniteyi pekiştiriyorsun. Ne yapacağız peki biz? İkinci üniteyle çok kısa süre sonra yanında olacağım. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak.